He kardeşim he. Vurma vurma oğlum var ya, bugün oynadığım ilk maç. Dün hiç oynamadım. Bugün böyle güzel bir win alırsam, güzel bir video da çıkartırsam, sen de bu videoya bir like atarsan, ben daha ne isteyeyim oğlum yani, daha bu kadar yani, benim işim bu. Şunda ne olduğunu değil soranlar olmuş. Olmamış da yani olur belki. Bu havuç topu mu neymiş arkadaşlar? Bu annem yapıyor, çok güzel. Bazen böyle tokilerdeki adamları sukuldan göremiyorum. Bir tane havuç atıyorum ağza, direkt gözlere iyi geliyor zaten, biliyorsunuz. <laughs> Oğlum bak bugün harbi espri günümde gibi bir şey. Gelen var gelen. Vallahi gelen var. Oo! Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Nexodus. De ben burayı temizlersem var ya, bu videoya 1 milyon like falan gelmesi lazım. Öyle tatmin olurum. Baksana abi. Oo! Asik. Bak nereye indim. Geçmiş olsun. Şu eve gittim gittim gidemedim öldüm. La adam iniyor. Allah, evde adam var. Ciddi olamazsın. Abi pencerelerden giremiyoruz değil mi? Lan abi beni yumruklayan. Gel buraya. Allah sıçtım. Kaç kaç kaç. Vallahi beni vuracak gibi gözüküyor. Ulan evdeki adam. Bir silah bıraktın mı la? Yukarıdasın belki biliyorum ama. Allah bu da arkamda. Aa şu silah. Reload edeyim şunu bir. La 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 la. Ya ağzına ya. Ulan böyle bir silah görmedim ben daha önce. Ne kadar kötü bir silah. M16 ben bir de oynamam bu silahı, yemin ederim var. Görsem bile almam ben bu silahı. Bir çocuk gördüm. Böyle böyle. Aa weekend'e girmişim. Oğlum rastgele harita ya. Ne girdiğimde onu bilmiyorum. Sürpriz oluyor. Onu tam kafasından vurursam bu video 20 milyon izlenecek. Burayı görmediniz. Ay 20 milyon izlenmese bile bence bir like hak ettim kardeşim yani. O kadar yani adamın kafasına kartopu attık kardeşim. Hemen bir tane havuç şeyini atıyorum. Şimdi geçip diyenler olacak. Evinde bardak yok mu?
Bendeki bardak senin evinde yok. Amına kodumun oru.
Var, bardağım var. Hem de evimde kristal bardak var. Senin evinde. Şöyle inişimizi yapalım. Gelenler var mı? Var. 1, 2, 3, 4. Onlar nereye alacak bilmiyorum da ben şöyle şöyle de... Nereye iniyorsun? Yapma abi, direkt buraya da inmezsin. Abi ben de direkt adamın üstüne de inmem Boran ya. Bu kadar da şey yapılmaz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Direkt içeri gir, içeri gir. Abi weekend'dir burası. Kimsenin kimseye eyvallah yok. Muhsin'i alma hiç. Yanından bile geçtim direkt. Şöyle ben bir silah bulayım da adamlara doğru gideyim ya. Yapacak bir şey yok. Abi evlerin hiçbirine silah koymadınız mı? Aa ulan silah yok evde. Bak bana böyle gel işte. Oo bir de M4 buldum, mis gibi mis. Abi her an bir yerden bir adam çıkabilir bu arada. Bu kendi o kadar güvenmiyorum ki. Aa sarı bir araba gördüm orada. Açıktan da gitmesem daha iyi olur. Belki pusam pusam olur. Bir evin balkonunda falan. Çanta var mıydı acaba? PUBG izliyorsun, ben de oradan bir yerden biliyorum ama bir çanta bir şeyi spamlasan artık önüme. Abi hiçbir şey alamıyorum ki.
Ha, bir seviye çanta verdi. Bu 40 milim sis bombası arkadaşımız nedir? Merak etmekten sormak ben. Ne dedim lan ben az önce? Ha, buranın çatısının olması hoş. Oğlum var ya, gerçek hayatta böyle bir yer olacak. Bak tam bak, şuraya bir mangal. Şuraya bir böyle savan derler arkadaşlar. Bizde böyle halı gibi bir şey. Sereceksin. Bak burada etin oluyor. Bol böyle soslu moslu. Burada oturacağım şöyle çiğ köfteni böyle yoğuracağım mis gibisinden. Bak hepsinin yeri ayrı ama. Hepsi aynı yerde buluşar. Rahat olun. Oo derken M24 mü? Ben bir M24'ü alayım. Sonra şeyimize devam edelim. Hayallerimize. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi işte böyle burası böyle olacak. Sonra hep birlikte toplanacaksınız. Şu şöyle geniş bir yer olacak yalnız. Şu şekil bir yerde yiyeceğiniz. Bir de nargile içeceğim bir yandan. Bak nargile. Oğlum, aa, oğlum hortum bana doğru mu geliyor yoksa? Aa, ananı satayım. Allah cezanı vermesin senin. Abi beni nereden vurdu o? Ya adam değilsin bu arada. Ben bunu gördüm bunu inerken ben. Oha burada 3 kişilermiş lan. Şuradan baksanıza. Bayağı kalabalıklarmış. 3 kişi mi? 4 kişiler. Yok abi 4 kişiler adamlar. Ben ölürdüm zaten. <laughs> La la top gör. Gel buraya gel ay kafa. Beraber oynayalım. Bak gençler şununla şunun arası kale. Lan kale hareket et lan buna. Direkt geliyor. O ne lan? Efendim. Tam müsait değilim, videodayım, sonra ben ara. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Arkadaşlar Arda Güler arıyor, Real Madrid çağırmışlar beni. Videodayız kardeşim, yani videonun içindeyken bir yere gidemeyiz ki. Evet şöyle şuraya doğru inelim. Gelen var mı? Var, bir kişi var. Da ondan fazla da var yani, ben eminim. Onu ben vuracağım. Oo 84 kişi varmış. Takımım 0, rakip takım da 0. Sol üstte yazıyor. Vallahi gençler ben bir mod mu girdim, bir şey mi girdim bilmiyorum ama garip bir şey olduğunu eminim. Oğlum bu ne lan? Buldum silaha baksanıza. Bu bazuka var oğlum. Hadi sen bana ver bana bir onu. Tank savar, her bok savar bu oğlum. Bu acayip bir şey. İzleyin şimdi. Nereye gitti o? Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu böyle gönderirim bu arada. Ben o adamı bulamayacağım herhalde. Hadi bismillah. Oh, ne attım be. Oğlum var ya benden de iyi askerim. Oo da yeni patladı oğlum. Orası. Seni alır mıyım oğlum ben? Ha? Geçen maç beni sen öldürdün lan. Gençler bunu almayın, aldırmayın kimseye. Tamam hadi rush yapalım. Bu kadar çok konuştuk. Biraz yargı dağıtalım değil mi? Arkadaşlar şey diyeceğim. Benim PUBG'de mesela bu oyunda challenge'lar yapıyorum ya. Bu challenge'ları galiba Türkiye'de kimse yapmıyor. Bak böyle saçma gelebilir. Daha 30 abonem var ve böyle bir şey söylemem sanki böyle özgüvenlilik falan olabilir. Yanlış anlaşılmasın. PUBG Mobile. Aha, oha iki kişi. Devam edeceğiz gençler. Aa! Arkadan da atıyorlar. Ağzınıza. Ulan ne pusarım burada var ya. Gel diyorlar vallahi. Aa o da. Oğlum bir buradan bir buradan. İki kişi baydım. Aa siktir, bayılmamış diğeri ya. Ben onu da bayıldı sandım ya. Ya bana orada iki kişi bayıldı gibi geldi ya. Ondan dolayı direkt şey yaptım. Rahat oynadım. Hep öyle olur zaten. Allah arkadaşlar 4-5 tane maç denedim. Devam ediyoruz. Dur çıkma videodan. Çıkma. Devam edeceğim.
4-5 tane maç denedim. Win alamıyorum. Kill alamıyorum. Bir şey yapamıyorum. Yani bir like at, bir abone ol kardeşim. Çok girme bana ya. Artık bu maç bir şekilde yenmem lazım. Çünkü yoruldum ya. Kaç? Bir saatten fazladır kayıt yapıyorum. Aralıksız bir de. Normalde kapatırdım videoyu. Evet arkadaşlar, böyle bir haritadayız. Haritanın ismine bakmadım. Bunu da daha önce görmedim. Maça hızlı başlarsanız hızlı bitirirsiniz kardeşim. Hadi bakayım. Evet. Bakalım gelen giden var mı? Temiz gözüküyor kardeşim. Oha, oraya kaç kişi gitti lan öyle? 70 tarafına. Aklımızda dursun da şu 70'e bir gidelim değil mi? Şöyle gençler, lootumu yaptım, bu şekildeyim. QBZ AKM'yim. Şu üst tarafa basmaya gidiyorum. Orada bayağı adam var çünkü. Burada da, buralarda da adam olabilir. O yüzden biraz dikkatli olmak lazım. Kenardan kenardan gidelim değil mi kardeşim? Bir win alsak çok hoşuma giderdi. Pek de sanmıyorum alabileceğimizi. O yüzden alt evler de tehlikeli. Çünkü oradan bir M7 sesi alıyordum. Mekanımız şuraya gençler. Orası feci kalabalık yani. Öyle böyle değil. Bir gittiğim zaman bir 10 kişiyle karşılaşma ihtimalim var ve adamlar 4 kişi. Yani dörderli takımlar. Yalnızız. Tek başımıza girdik. Takım arkadaşı da olmasını istemedim. Az siktir abi. Oğlum belim kasıldı lan birden M7 sesi duyunca. Arkadaşlar bunlar bayağı kalabalık. Öyle düşünüyorum. Ben o yüzden oyun alanına oynayacağım full. Elbet bir yerde karşılaşacağız kardeşim. Duydum ki seni. Aa, gördüm de sanki. Böyle manyak manyak hareketler yapıyor ama biraz daha yakın oynayacağım kendisine. Geçer şu taraftan sıkanlar da var. Minisi var bir de bak. Bende de mini olsa ben de şu an güzel oynardım da. Benim minim yok. O birilerini bayıyor durmadan. Bu herif de smoke atıp duruyor. Anlamadım. Yakın. Aha. Soldan gelen var. Bir daha baydım. Hiç zaman değil, M24'lü. Abi bunların hepsini de vurdum. 1 ve 3. Yat aşağı kardeşim. Var ya, ben ömrü hayatımda bu kadar iyi oynamamıştım gençler. Biliyorsunuz mu? Oo, M4 de var mis gibi. Full focus oynadım oyuna. Güzel de oynadım gerçekten. Böyle şunların lootlarını alalım değil mi kardeşim?
O kadar vurduk kardeş.
Bu arada 4 kişilerdi. Ben vururken gençler başka birisi geldi vurdu. Fark ettim yani. Görmedim değil. Bir de arkamdan bir M24. Aa, M24 hala uzakta, onu öğrendik. Biraz daha içim rahatladı. En azından uzaktan mermi yemeyiz değil mi? Bir şey söyleyeyim mi gençler? Minili adam buymuş. Ve ben de böyle bir çılgınlık yapacağım. Evet, mini oynayacağım yani. Alandayım. Arabamı alacağım. Arabaya yakında dursun, ne olur ne olmaz. Güzel güzel vallahi var ya. Daha vuracak çok adam var. Daha vuracak çok adam var. İyi başlayamadık yalnız video az önce.
O alan verdi. Gençler hemen bir plan değişikliği, alana doğru gideceğim. Abi araba var. Hadi vuralım hadi. Vuramam ki onu. O da alana gitti. Ben de gitmek zorundayım. Oo, alan bayağı da uzakmış yalnız da. Yapacak bir şey yok. Abi atıyorsun da. Alan içine görüşeceğiz seninle. Bak yalnız arkamdan sıkıyorsun. Hala sıkıyorsun. Kötü olacak kardeşim soru senin için. Şu arabayı alayım deme. Çok güzel araba lan bu. Tesla mı lan bu? Bakayım bir. Ne yok. BMW. Böyle BMW de değil. Çok farklı bir araba. Renault. Oo. Vay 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 kardeşim vay. Bu evler alan. Yalnız burada durmayacağım. Çünkü direkt buraya gelecek takımlar var. Alanın ucu olduğu için insanlar direkt kendilerini alanda bir yere atmaya çalışacak. Gelip o evi tercih edecekler ya, ben oraya etmeyeceğim. Ben biraz daha çok bak şurada bir şey var. Ona doğru gideceğim. Allah çarptık ya. Bu adam var. Abi bu ne? Ama ya. Vallahi yemin ederim var ya. Elimde Uzi varmış ya. Bir de o adam beni vurdu ya. Sıktım var diye bir tane. 4 kişilermiş bunlar da. Of of. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Denedim. Win alamıyoruz kardeşim yani. Video başına da PUBG ama win alamıyorum falan filan yazarız herhalde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Alamadık win ya.